Arkadaşlar Tayland, Kamboçya, Vietnam, Laos gezimiz başladı. Şimdi havalimanındayız. İstanbul Havalimanı'nda ee, Aşkabat aktarmalı Türkmenistan üzerinden Türkmenistan Hava Yolları'yla Tayland'a gidiyoruz. Size geçiş sürecinde kapıda neler yaşadık, ee, biletlerimizi nasıl aldık, hangi şirketlerden aldık, ne kadar ödedik filan bu bilgileri size e, Tayland'a gittiğimizde Bangkok'ta çekeceğim, video ile atacağım. E, yani bu videonun da devamı olacak aynı zamanda. Arkadaşlar havalimanının içerisinde böyle bir e, valizinizi tartacağınız bir nokta var. Burada e, bagajımız aslında otuz kilo ama e, gideceğimiz ülkelerde, ülke e, iç uçuşlarda on kiloluk limitler olduğu için e, bagajımızı tartıp yine de bilgi amaçlı burada kaç kiloluk bir ağırlığa sahip olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Ben benim e, bagajım sekiz nokta altı kilo çıktı. İşte bu ekip toplanıyor.
Merhaba, nasılsın? Figen ben.
Arkadaşlar İstanbul Havalimanı içinde böyle bir sebil var. İçilebilir su sebili. Şurada da bir sıcak su sebili koymuşlar. İsterseniz burada e, arabada giriş kontrolde bıraktığınız su şişelerinizin yerine tekrar buradan dolum yapabilirsiniz. Boş şişe de getirebilirsiniz. Şimdi Türkmenistan Hava Yolları ile ilgili e, bir not daha düşüyoruz. E, uçakta verilen yemekler e, tavuk veya et seçeneği var. Ben tavuk seçtim. E, şurada tavuklu yemeğimiz var. Böyle garnitürler vermişler. E, burada e, salatası ve keki var. Burada bir kruvasan var. E, küçük çikolatalar, e, soslar, ketçap, ekmek ve gayet doyurucu bir menü var. Türkmenistan Hava Yolları e, uçak bileti fiyatına dahil bu hizmeti veriyor. Arkadaşlar uçakta biraz uyumuşum. Yaklaşık üç buçuk saat kadar falan bir uçuş sürdü. Ee, şimdi Aşkabat Havalimanı'ndayım. Arkadaşıma da espri yapıyorum. Burada ne yenir diyorum. O da diyor ki ne yenir? Aşkabat köftesi diyorum falan. Ee, çok güzel bir hava havaalanı. Orada baktığımda sadece on uçuş falan gördüm. Yani çok büyük havalimanı ama e, uçuş sayısı çok düşük. Yani İstanbul kadar büyük bir çılgın bir şehirmiş filan. Yani başka bu tarz ülke başkentlerine gittiğiniz zaman, şehirlerine gittiğiniz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Ee, çok güzel bir havalimanı. Ee, Türkler yapmış burayı arkadaşlar. Türk İnşaat Şirketi yapmış. Ee, şimdi burada yaklaşık dört saat aktarma geçireceğiz. Türkmenistan Hava Yolları ile ilgili de e, çok fazla söylentiler okuyordum e, kullanmadan önce. Ama çok başarılı buldum. Yemek inanılmaz doyurucu, lezzetli ve çeşitliydi. E, herkese göre gerçekten yiyecek bir şey vardı. O e, kumanya gibi bir paket dağıttılar. Sınırsız e, içecek, alkolsüz sınırsız içecekler.
Dağıttılar, kahveler, sıcak içecekler, her şey vardı. Her şey harikaydı. Ee, çok memnun kaldım. İstiyorum ki bilgi dolu bir video olsun. Sorulan soruların cevabını farklı farklı videolarda değil, e, tek bir videoda e, bulabilmeniz için uğraşacağım. İyi bir içerik hazırlamaya çalışıyorum ve e, lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Bu yolculuğum boyunca, elli gün boyunca bilgi bombardımanı videolarla karşınızda olacağım. Bizimkiler oturdu. Uçağı beklerken çay sohbeti, kahve sohbeti yapıyorlar. Arkadaşlar bu havalimanı e, bir kuş şeklindeymiş. Bu şehrin sembolü bir kuşmuş. E, tepeden bakıldığında bir kuş gövdesi görünüyormuş. Bu kuşun şu anda kaburga taraflarındaymışız. Öyle söylediler. Şöyle çok büyük ama boş bir havalimanı. Şöyle de küçük bir kafeteryası var bu bölgede. Ee, buradan çay yirmi T L, Türk lirası da geçiyor bu arada. Ee, kahve yüz T L gibi bir fiyatı var. Burada çalışan görevliler çok güzel Türkçe konuşuyor. Arkadaşlar biraz oturayım. Şimdi e, bu yolculuk nasıl çıktı, nasıl oluştu fikri? Tayland, Kamboçya fikri nasıl oluştu? Biraz ondan bahsedeceğim. E, Kamboçya çok merak ettiğim bir ülkeydi. Şu sesten sonra devam edeceğim. Şimdi kuzenim Figen ablayla bir araya geldik. Dedik ki ya bu Kamboçya falan sürekli bahsediliyor. Hem gelir düzeyi düşük, e, rahat para harcayabileceğimiz e, bir ülke. Hem de ilkelliği de var, e, natürelliği bozulmamış filan. Ya buraya gidelim, uçak biletleri filan araştırırken baktık o bölgeye giden herkes Tayland üzerinden gidiyor. Tayland biletleri de çok daha ucuz. Bu sefer Tayland ve Kamboçya rotasını e, oluşturup bunun üzerine çalışırken sonra biraz daha araştırmaları derinleştirdiğimizde haritadan da bakarsanız zaten Kambo-, e, Tayland'dan giriş, Kamboçya, Kamboçya'dan Vietnam, Laos ve tekrar Kuzey Tayland'dan e, giriş olduğunu gördük. Öyle bir rota varmış, bir gezi rotası, gezginlerin çok talep gösterdiği bir rota varmış. Biz de dedik ki bu rotayı yapalım. Hatta bir kadınla, e, Facebook grupları bu arada inanılmaz e, kolaylıklar sağlıyor arkadaşlar. Instagram veya Twitter değil. Facebook'ta gruplar var. Tayland aşkı, işte Tayland'da yaşayanlar, işte aynı şekilde Kamboçya, Vietnam e, versiyonları da var. Oraya bir soruyu sorduğunuzda binlerce insan var zaten. Hemen cevaplıyorlar. Acayip e, bu tip gezilerde işinizi kolaylaştıracak e, bir platform Facebook deyip küçümsemeyin. Gerçekten çok acayip bu gezi gruplarında e, çok büyük işe yarıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Orada mesela bir kadınla tanışmıştım. O bu rotanın dört ayda e, tam anlamıyla gezildiğini söylemişti. O yüzden buraya dört ay ay- ayırmamızı bize tavsiye etti ama dört ay bizim için çok uzun bir süre. Biz elli günde bu rotayı tamamlamayı planlıyoruz. Hatta biraz daha vakit kalırsa, vakit bırakabilirsek biraz daha aşağıya doğru işte Malezya, Malezya, Endonezya, Singapur gibi ülkeleri de belki aradan çıkartabiliriz. Gezinin sonunda onu artık akışına bıraktık. Zamanla göreceğiz. Tekrar başa dönüyorum. Figen abla bu planlamayı yaparken sonra dediğim gibi bu dört ülkeye artık karar kıldık. Dedik ki bu dört ülkeyi elli günde gezilebiliyor en minimum zaman düzeyi olarak. Bunu yapacağız. Kusura bakmayın, biraz uykudan uyandım. Uçakta uyuyorum falan. Sonra Alanya'da yaşıyorum. Oradaki dört arkadaşım da dediler ki ya Tolga biz de gelelim. Hop olduk mu altı kişi? dört kadın, iki erkek, altı kişi gidiyoruz. Diyorlar ki işte e, güvenli ülke falan. Gerçekten çok güvenli ülkeler olduğunu gidenlerden öğrendik. Bu konuda bir ülkeye gitmeden önce mutlaka arkadaşlar e, bu tarz içerikler üreten YouTuber'lar var. E, makaleler var, yazılar var. Bunları önce bir araştırın. Gideceğiniz ülkede başınıza ne gelecek, hangi kapıdan hangi ülkeye girerken e, nelerle karşılaşıyorsunuz? Bunların araştırılmasını iyi yapmanız gerekiyor. Ben de işte tam da bu anlamda e, farklı videolardan elde ettiğim parça parça olan bilgileri tek bir videoda toplamaya karar verdim. Bu gezinin en önemli kısımlarından bir tanesi de e, uçak bileti arkadaşlar. İnanılmaz altmış yetmiş yüz bin liraya da uçak var. Tayland gidiş dönüş. Biz de on sekiz bin liraya gibi çok uygun bir fiyata bulduk. Hiçbir reklam falan almadık. Bunu da e, sadece bilgi olarak vermek istiyorum. Yani reklam olarak da prosedür gereği onu oraya yazarım. Türkmenistan Hava Yolları e, en uygun bileti satıyor. Türkiye ve internetten de satın almıyorsunuz. Türkiye'de Türkmenistan Hava Yolları biletlerini satan bir firma var. İstanbul'da iki ofisleri var. Ofisten bilet almanın en büyük avantajı en küçük bir sorunuzda hemen telefon açıp ofise e, süreçle ilgili, biletleme süreciyle ilgili, uçağın rötarı var mı veya başka bir durum var mı? E, her konuda muhatap bulabiliyorsunuz. Muhatap bulmak bu uçak bileti konularında insanın kafasını inanılmaz rahatlatıyor. Bunu da şiddetle tavsiye ederim. İstanbul Havalimanı'nda e, gümrükten geçerken de e, banka üzerinden yapmış olduğum yurt dışı çıkış harcı, harcı ödemesini polis bana sordu, yaptınız mı dedim. Evet, banka üzerinden yaptım dedi. Tamam buyurun dedi. Yani elimde herhangi bir çıktı falan yoktu. Demek ki öyle bir şey almamıza e, bu deneyimde gerek olmadığını görmüş oluyoruz. Valizlerden bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi otuz kiloluk valiz hakkımız vardı Türkmenistan Hava Yolları'nda. Fakat gideceğimiz haritada, coğrafyada iç uçuşlara girersek oradaki e, bagaj limiti ise on kilo. on kilo olduğu için e, yine de buradaki bagajım otuz kilo diye yüklenmeyin. Oradaki iç hatlarda sorun yaşarsınız. İç hat derken atıyorum Tayland'dan e, Kamboçya'ya uçmak istediniz veya Bangkok'tan Tayland'ın farklı bir adasına gitmek istediniz. E, kesinlikle on kilo bagaj limitlerine takılıp kalmayın. O yüzden haldır huldur eşyada doldurmayın. En azından dönüşte havalimanlarında veya yaşadığınız şehirlerden alacağınız hediyelik eşyaları da hem yer açmış olursunuz. Bu da önemli konulardan bir tanesi.
Aktarma uçağımıza da bindik. Uçağımız yedi yüz yetmiş yedi üç yüz Boeing. Arkadaşlar çok güzel büyük bir uçak. Şöyle göstereyim. Böyle bir görsel yapmışlar. Biz İstanbul'dan uçuşumuzu yaptık. Şu an Türkmenistan'dayız. Aktarma noktasından buradan böyle Bangkok'a ineceğiz. Burada da canlı canlı hangi noktada olduğumuzu takip ederek yol alacağız. Çok güzel, ekranı falan da iyi. Filmler falan yüklemişler. Ee, gayet keyifli bir yolculuk olacağı benziyor. Aktarma uçağı da gayet başarılı. Türkmen Hava Yolları'nın, Türkmenistan Hava Yolları'nı bu anlamda tebrik ediyoruz. Şimdi havalimanına indik. Küçük bir değerlendirme yapalım. Uçak nasıldı Figen abla?
Uçak harikaydı. Yemekleri ben beğendim. Ee, üç servis, üç, üç kere yemek dağıttılar. Ee, çok beğendim yani.
Evet, yemekler doyurucuydu. Herkese göre yiyecek bir şey illaki vardı içlerinde. Girişte neler yaşadık? Havalimanı girişinde pasaport kontrolde mesela dönüş bileti sordular mı?
Dönüş bileti sormadılar.
Sormadılar. Genelde tartışılan bir konu bu dönüş bileti.
Evet.
Hani istiyor mu, istemiyor mu? Yani nadiren istenilen oluyormuş. Şimdi e, Tayland'a daha önce gelenler, hava yoluyla gelenlerde yani belki benim anladığım kadarıyla onda bir filan bir kişiden dönüş bileti soruyorlar. Öyle bir durum olduğunda da e, ne yapılıyormuş? İnsanlar oradan bir hemen bir uçak dönüş rezervasyon yapıyormuş bir siteden herhalde. Onu gösteriyormuş, gene giriyormuş ama bizde kesinlikle çok geçiş, e, geçiş çok kolay oldu. Hemen pasaportumuzu onaylanması yaklaşık otuz saniye falan sürdü ve hemen içeriye girdik. Oradan Bangkok e, şehir merkezine gelmemiz de o da çok kolay oldu. Önce bir e, raylı sistemle bir aktarma yaparak iki aktarmada direkt şehir merkezine ulaştık. O da çok kolay oldu.
Çok rahat gittik.
Bunun için de toplam altmış baht falan ödedik herhalde iki aktarma.
Evet.
Bu bahsettiğimiz raylı sistem de havalimanının hemen alt katında. E, aktarma noktasını da videonun altına yazacağım.